Merkez Bankası Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketine göre, altı aylık enflasyonun yüzde yirmi virgül doksan iki olması bekleniyor. Refah payı hariç S G K ve Bağkur emekli zammı altı aylık enflasyon kadar yani yüzde yirmi virgül doksan iki olarak hesaplanırken, memur ve memur emeklisi zammı ise yüzde on sekiz virgül altmış sekiz tahmin ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamasında memurlar için önemli bir haberi daha vermiş ve sadece dört meslek grubunu kapsayan üç bin altı yüz ek göstergenin kapsamının değiştiğini açıklamıştı. Böylece birinci derecedeki tüm memurlar üç bin altı yüz ek gösterge kapsamına alındı. Memurlar Temmuz zammının yanında bir de üç bin altı yüz ek gösterge dolayısıyla iki bin liraya yakın bir artışı maaşlarında görebilecekler. Gözler o tarihe çevrildi. Ocak zammı ile S S K ve Bağkur en düşük ve en yüksek emekli maaş zammı ne kadar olacak, kaç T L? Emekli zammı ne kadar olacak sorusu gündemin en sıcak konu başlığı olarak öne çıkmaya devam ediyor. Yeni yıla oldukça kısa bir süre kala gelişmeler de yakından takip ediliyor.